Merhaba değerli arkadaşlar, ben Emek Özkan. Ee, Sayıştay sınavı ile ilgili olarak vergi hukuku konusunda sizinle ufak bir sohbet yapacağız. Gelen sınav sorularına baktığımızda altı tane soru geliyor Sayıştay'da vergi hukukundan. Ee, bunların ağırlıklı olarak iki yüz on üç sayılı vergi usul kanunu üzerinden hareket ettiğini görüyoruz. Ama tabii diğer taraftan e, Türk vergi sistemi içerisinde yer alan bizim işte gelir vergisi, kurumlar vergisi, katma değer vergisi tarzında vergilerimizle ilgili de sorular görüyoruz. Gelen sınav sorularına bakarsanız eğer çok sıkıntılı sorular değil, kanun metni üzerinden gelmiş ve bilgi olarak bildiğiniz takdirde sıkıntı yaşamayacağınız kısımlar. Ancak son yapılan idari hakimlik sınavlarına baktığımızda biraz daha örneklere kaydığını görüyoruz. Sayıştay'da da bu formatta hareket ederse şayet böyle bir durumda bizim de iyi bir kanun metni bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Evet, sizlerle beraber dört T ailesi olarak Sayıştay kampında birlikte olmaktan çok keyif alacağız. E, bu süreciniz içerisinde beraber yol kat etmekten çok büyük keyif alacağız. Ve vergi konusunda da özellikle vergi hukuku ve Türk vergi sistemi konusunda da gerekli olan tüm tekrarları zaten yapabileceğimizi düşünüyoruz. E, emeğiniz ışığınız olsun, yolunuz aydınlık olsun arkadaşlar.